Sayın Başkan, değerli komisyon üyeleri, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biraz önce Sayın Bakan'ın sunuş konuşmasını dinleyince sanırım Bakan Bey başka bir ülkede yaşıyor diye kendimi böyle bir düşünmekten alıkoyamadım. Böyle bir pembe tablo, büyük bir rüya gibi geldi. Oysa ki gerçekler, istersen laf atma, sen çok laf atıyorsun. Bir kez daha uyarıyorum, böyle laf atıp tutma. İlave süremi de lütfen rica ediyorum Sayın Başkan. Ya siz ne dayanmaz insansınız ya?
Sayın Vekilim, lütfen, Bekir Kuvveter, lütfen.
Ne dayanmaz insansınız ya? Fikrinizi söylüyorsunuz, ben de fikrimi söylüyorum.
Dinleyelim lütfen arkadaşlar.
Niye laf atıyorsun sen?
Tamam, lütfen devam edin Sayın Vekilim, sustum.
Gerçekler ve rakamlar hiç öyle söylemiyor. Çiftçilerimizden, besicilerimiz, yetiştiricilerimizin hepsi çok çok dertliler. Özellikle elleri öpülesi, elleri nasırlı, alın teriyle çalışan çiftçilerimiz bugünlerde çok dertliler. Çünkü tarımsal üretim yapamaz duruma geldiler. Bu nedenle buradaki pembe tablo ile olsaydı şimdi bugün çiftçinin durumu iyi olmuş olacaktı. Ben öneriyorum Sayın Bakan'a ve bakanlıktaki tüm yetkililere, kalkın koltuklarınızdan, karışın çiftçilerin arasına, görün çiftçilerin halini, neler çektiğini bir bakın. Üretim yapabiliyorlar mı? Hangi şartlarda üretim yapabiliyorlar? Gelin yerinde görün. Ama maalesef gözleriniz kör, kulaklarınız sağır, vicdanlarınız yok olmuş. Çiftçilerimize sırtınızı dönmeyin. Çiftçilerimiz çok zor günler geçiriyor. Özellikle tarımda kullanılan girdiler çok fahiş oranda arttı. Bu durumda çiftçinin hem üretim yapamaz hale geldi hem ocağı söndü. Nasıl sönmesin ki? Birkaç kalem örnek vermek istiyorum. Örneğin mazot. Yılda 3 milyar litrenin üzerinde mazot kullanılıyor. Geçen yıl mazotun fiyatı 6.20 idi. Bu yıl 8,5'un üzerinde. Aradaki 2 lira fiyat farkıyla şu anda çiftçinin cebinden 6 milyarın üzerinde para çıkmıştır. Geçen yıl destekleme 2019, 2020'de 22 milyar, 2021'de 22 milyar, yolda düzelttiniz 24 milyar dediniz. Velev ki 24 milyar olduğunu kabul edelim. Bu yılki destekleme 25.8 milyar, 1 milyar 800 milyon destek veriyorsunuz ama 6 milyar çiftçiye zarar ettiriyorsunuz. Yem fiyatları, süt yeminin torbası geçen yıl 70 lirayla 80 lira, bu yıl 190 lira. Peki süt fiyatları ne? Süt fiyatları yerinde sayıyor. Hani sütle yem paritesi çiftçi lehine korunacaktı? Yolda geçerken satın aldığınız yarım litre su şişesi bile sütten daha pahalı. Gübre, Sayın Bakan burayı iyi dinleyin. Gübre artık bundan sonra kuyumcularda satılacak.
Şu anda elimdeki gübre 1 kilo üre gübresi. Tonu 10 bin lira. Yani kilosu 10 lira. Çiftçi istese de bu gübreyi atamaz, kullanamaz. Rakamları örnek ve gerçekçi olarak anlatıyorum. 2020'nin Haziran'ında bu gübrenin kilosu tonu 1800 lira. 2021'e gelindiğinde 4000 lira. Bugünlerde 10 bin lira. %600 gübrenin fiyatı artmış. Yani aylık %35 fiyat artmış. Hangi para böyle bir değer kazandırır? Hangi stokçunun elinde böyle bir gübre var da çiftçi kullanamıyor?
Ayhan Bey, tamamlayalım lütfen.
Sayın Başkan, limon bölgemizde ve Mersin'de çok önemli bir ürün. Ülkemiz için de önemli limon. Bu 1 kilogram gübre kilosu 10 lira. Bu 1 kilogram limon 30 kuruş. 30 kuruş. Şu anda Çukurova'da bütün çiftçiler limonu kesiyorlar. Dallarını da kesiyorlar. Döneminizde çiftçiler şu anda ahırında ineği, tarlası, traktörü hepsi hacizlik ve icralık oldu. Yazıktır, çiftçinin yakasından elinizi çekin. Sırtınızı dönmeyin. Başka ülkelerin çiftçilerine milyar dolarlar aktaracağınıza kendi çiftçinize aktarsaydınız. Atamalarla da ilgili bir şey söylemek istiyorum. Yıllardır size dilimizde tüy bitti, dilimizde diken bitti. Anlatmaktan biz yorulduk, siz dinlemekten usanmadınız. Ziraat mühendisi, gıda mühendisi, ziraat teknikeri, teknisyenler, bir sürü meslek grubu sizden atama bekliyor Sayın Bakan.
Teşekkür ederiz Sayın Vekilim.
Bu atamayı yerine getirin, gençlerin feryadını duyun. Her gün maillerimize, mesajlarımıza bütün hepinizin binlerce, on binlerce mesaj geliyor. Feryatı figan ediyorlar. Bu atamayı da lütfen gerçekleştirin diyorum.
Sağ ol Sayın Vekilim.
Teşekkür ediyorum.